Ne ulan? Kaçıyor musun?
Yo.
Şu köpeğe araba çarpma masalı ne?
Ya oğlum annemi atlatmak için uydurdum işte.
Tamam. Gömleğindeki kan, o nereden geldi?
Ya yolda köpeğe araba çarpmış. Ben de köpeği öyle görünce...
Ya hocam, bırak Allah aşkına ya. Tamam Nazan teyzeyi yedin de bizi yeme bari. Ne oldu oğlum, kavgaya falan mı karıştın?
Ya yok diyorum Güney, yok bir şey.
Anlatmayacaksın yani. Tamam birader. Ben de gider Nazan teyzeye dün gece birlikte olmadığımızı söylerim o zaman, ne dersin?
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Ne yapayım birader, mecbur bırakıyorsun.
İyi. Git hadi anlat annem her şeyi. Ben de okuldakilere parkta neler yaptığını anlatayım. Kızlara nasıl iftira attığını. Bizim yüzümüzden o kızların ne hale geldiğini. Ha? Hem de içim rahatlamış olur biraz. Hadi. Hadi git anlatsana annem her şeyi. Anlatamazsın değil mi? Ben de öyle tahmin etmiştim zaten.
Sen o kıza harbiden aşık oldun değil mi? Ha? Bir halt yedin sen. Hatta belki de o kız yüzünden bir olaya karıştın ha kanka?
Oğlum sana bir şey olmadı diyorum lan. Yok diyorum bir şey, anlamıyor musun sen? Ha? Anlamıyor musun sen?
Tamam ya. Göreceksin lan, öğreneceğim dediğini.
Tamam abi ya.
Ya çek lan sen de bir.
Ne haber Cemre'cim?
Ne istiyorsunuz benden?
Arkadaş olmak istiyorum. Birlikte gezelim, takılalım, alışveriş yapalım.
Sana hesabı takalım falan.
Ya abartma ya. Eskiden de böyle şakalar yapardık birbirimize.
Gerçi senin eskiden kredi kartın vardı ama.
Kızma ya. Bir daha sana hesap takmayacağız. Söz.
Beni kandırmanız umurumda bile değil. Hatta iyi bile oldu. Eski benden kalan son parçamı bıraktım ben oraya. Annemin son hatırasını. 394 liralık hesaba karşılık 15 yıllık taktığım kolyem. Eski Cemre'yi gömdüğünüz için teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Annesinin kolyesini mi vermiş hesap için?
Bize ne ya?
Ya illaki polis aramaya başlayacak. İllaki bulacaklar cesedi.
Şu şom ağzını açmasan.
Ya vallahi bak, belki itiraf edersek iyi halden falan salarlar. Geniş işten geçmeden teslim olalım Songül.
Kızım, dün bir, bugün iki. Yemin ettik biz. Ölmek var, teslim olmak yok. Hem belki yazıyı bizim için bile yazmamışlardır.
Sen inanıyor musun bu söylediğine?
Güney'in çantası mı şu?
Sprey boya mı o?
Öldüreceğim lan ben bu çocuğu.
Vallahi öldüreceğim. Ya dur, delirdin mi sen?
Kızım. Serkan ağzından kaçırdı işte. Bu salak da sırrımızı çözdü, o yazdı.
Ya Songül sprey boya bir onda mı var? Belki o değildir. Boşu boşuna kıllandırma şimdi çocuğu.
Ya ne yapacağız peki?
Bak şimdi. Bir hışımla gitme sakın, ürkütmemek lazım.
Ya abicim, kim yayıyor ya bu dedikoduları? Yok parçayı rezil etmişim, yok Bayern'i yakıyormuşum. Bırakın ya.
Bırak abi ya. Duyuyoruz altılık yedilik hikayelerini.
Oğlum, futbolda yenilmek var. Ama her zaman da yenilmiyoruz yani, değil mi Umut?
Ya ben şahidim vallahi, kaç defa ağlattı Serkan'ı da Güney'de.
Ha, yaşa Defne ya. Lan açın kulaklarınızı dinleyin ha.
Ya siz dün gece kaça kadar bilgisayar başındaydınız?
Sabah etmişiz vallahi.
Hep evdeydiniz yani.
Ha.
Yalanın batsın Serkan.
Berbatım değil mi?
Kafam başka yerde gibi. Biraz beylik bir laf olacak ama gençlikte olur böyle şeyler.
Böylesi olmaz herhalde ya hocam.
Dik. Yaşarken ağır gelir de öyle geçince amma büyütmüşüm dersin. Hatta çoğu zaman hatırlamazsın bile. Bacaklar. Bacakla at. Yaylan.
Ya o kızdan hoşlanmıyorsun değil mi? Yok artık.
Ya sana ne? Ben bir kızla çıkıp dolaşamayacak mıyım?
Öylesine mi takılıyorsun yani? Ya bir bileyim de içim rahat etsin biraz.
Ya yeter artık, sus ya.
Yetimhane kızı o, farkında mısın?
Ya sakıncası mı var? Ne olmuş yani yetimhane kızıysa?
Ya gazetede fuhuş yapıyorlar diye adı çıktı kızın diğer kaşarlarla birlikte.
Öyle bir şey yok. Hem sen de biliyorsun Güney'in yüzünden oldu bunların hepsi. Ya sen ne hakla insanları böyle aşağılıyorsun ha?
Nasıl savunuyor şuna bak ya. 2 dakikada harcadın kardeşini bir yetimhane kızı için.
Defne. Bak sen de kendin söylüyorsun. Sen benim kız kardeşimsin. Ama Eylül'e haksızlık etmene de izin veremem. Bunu bil de Eylül'le uğraşma.
Ya niye uğraşacağım ya? Bir kere tarzım değil.
Hı hı. O yüzden mi kopya çekip kağıdı da kızın çantasına koyuyorsun? Ya ne istiyorsun sen bu kızdan?
Oo, ateş böceği sarmış desene. Kahramanlık yapıp sınıfın ortasına boşa atlamadın yani. Bak ben de sana bir sırrım vereyim. Cevap anahtarlarını annemle birlikte çaldık. Öğretmenler odasının kapısına nöbet tuttu. Ben de yazdım.
Ne? Sen ciddi misin?
Şş, ne oldu lan? Sana mı yürüyor?
Yürümüyor. Koşuyor, koşuyor.
Oo, sevgililik durumları falan anlayalım. <laughs>
Ne oldu? Kavga mı ettiniz? Sevgili arkadaşın seni ezik gibi yalnız bıraktı gitti.
Sana ne kızım, git başımdan. Kulağında problem mi var? Uza dedik.
Ya konuşalım biraz.
Ne hakkında?
Ya sen kafa bir kızsın. Biz seninle çok iyi anlaşırız aslında ama arkadaş çevreni değiştirmen lazım.
Onda sorun yok, değiştiririz. Ama senin derdin ne? Açık açık söyle bakalım.
Yani seninle arkadaş olmak, birlikte takılmak istemez misin? Bak öbürlerini yanıma bile sokmam ama sen havalı bir kızsın. Ya bize uyarsın yani.
Uyarım tabii. Neden uymayayım?
Hadi o zaman kantine gidelim. Benim arkadaşımsan sınıfta yalnız oturamazsın. Hadi gel.
Ay Meral deli ya.
İşgüzar ya, ne olacak? Sen git hemen dedikodu yap değil mi? Ya bahçe teftişine çıkmış manyak.
İyi oldu bence. En azından kan lekesini fark ettik.
Aynen Neriman Hanım görseydi şimdi hapisteydik. Size bütün bunları yaşattığım için özür dilerim.
Her şey yolunda mı?
Bahçede kan lekesi bırakmışız. Hemen temizledik ama yurtta seri katil efsanesi dönmeye başladı.
Bakın kızlar, davranışlarınıza dikkat etmeniz gerek.
Evet doğru söylüyor. Bakın şimdi artık yanarsak birimiz değil hepimiz yanarız. O yüzden çözülmeyeceğiz, anlaşıldı mı? Kader, özellikle de sen. Bak en zayıf halka sensin.
Ay tamam be üf.
Annem beni eve çağırdı. Kemal abin dönene kadar dedi.
O artık dönmeyecek ki.
Ya en azından evine gidiyorsun. Bu da bir şey.
İyi de Songül ben ne yapacağım? Adamın her yerde fotoğrafları var, eşyaları var. Nasıl dayanacağım ben buna?
Eylül, orası senin annenin evi. Küçük bir kız kardeşin var. O adamdan önce senin ailende onlar. Yine öyle olacak. Öyle pislik bir herif yüzünden sakın ailenden vazgeçme.
Doğru söylüyor Eylül. Dayanacaksın. Bak artık hiçbirimiz çocuk değiliz. Hele o olaydan sonra hepimiz büyüdük. Bundan sonra hayatımıza hiçbir şey yaşamamış gibi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tamam mı?
Ama siz yine de yanımda olacaksınız değil mi?
Vallahi arada börek falan getirirsen olur kankacığım ama yoksa bilemiyorum.
Ya obur.
Biz her zaman senin yanında olacağız.
Ay vallahi Defne çok sağ ol.
Afiyet olsun. Ya Meral benim aklıma ne takıldı biliyor musun? Senin şu yetimhanedeki arkadaşın Songül.
Eski arkadaşım diyelim yalnız. Neyse ne yapmış?
Güney'den mi hoşlanıyor?
Bilmem. Olabilir. Güney tatlı çocuk aslında. Ne yalan söyleyeyim, başta ben de hoşlanmıştım. Neden soruyorsun? Sen mi aşıksın bu çocuğa?
Yok ya ne alakası var? Ya bir kere tipim değil.
Tipin değil ama çocuğu yiyecekmiş gibi bakıyorsun.
Ha, saçmalama. Ya hiç işim olmaz. Bir kere gıcığın teki. Bak ama sen böyle konuşacaksan.
Ha, tamam tamam kızma. Sen daha kankanı tanımadın. Ben bir şekilde öğrenip sana her şeyi anlatırım.
Çok güzel. Ben hep sana ısmarlayacağım bunlardan. Bir sürü.
Sen sıkıldın galiba. Bak film izlemek zorunda değiliz. İstersen çıkalım.
Yo, gerek yok.
Serkan bir şey mi oldu?
Yok ya, bir şey olmadı.
Var bir şey anladım ben.
Annemle tartıştım.
Benim yüzümden mi?
Hayır hayır. Ben eve gidince konuşurum onunla. Barışırız zaten.
Tamam. Film de başladı zaten.
Ev gibi değil ki burası, inan çok soğuk. Susmayı öğrendi yazık içimdeki çocuk. Yüzümü kime dönüp gülsem buradan da soğuk. Kalbimin yerini aldı kocaman bir oyuk.
Bu çocuğun babasının kim olduğunu gerçekten
Film gibi değil mi halim, daha da ne olsun? Gidecek gibi değil bu zalim, görüyorsun. Tam çıkış yolunu buldum kaçarım derken, geçmişten biri gelip tutar biliyorsun. Ah, geri gelse de bir görse babam. Kırgın çiçeklere dönmüş hayat, her şey talan.
İşte sabah annemle kahvaltı yaptıktan sonra havuza gidiyoruz. Böyle güzelce güneşleniyoruz. Sonra alışveriş falan yapıyoruz. Babam işten döndüğünde beraber evde oturup film izliyoruz. Sonra çıkıp bir yürüyüş yapıyoruz. Babam bana en sevdiğim dondurmadan alıyor. Öyle yani. Her şey yolunda.
Ne kadar mutlusun ya. Benim annemler bana hiç bu kadar vakit ayırmıyor.
Evet, çok mutluyum.
Bu yaz nereye gideceğiz? Yine aynı otele gidersek süper olur. Çok eğleniriz ya.
Bu yaz tatile gitmeyeceğiz. Hep beraber evde oturacağız. Babam da işinden izin alacak. Tüm gün tüm gece birbirimize sarılarak oturacağız. Hiç bırakmayacağız birbirimizi. Hiç bırakmayacağız.
Film çok korkunçtu değil mi? Yani iyi anlamda söylüyorum. Ama bazı sahnelerde gözlerimi kapattım.
Gördüm.
Sen filme değil bana mı bakıyordun?
Evet. Ben derste hocayı dinlemeyip hep seni seyrediyorum. Eylül. Benimle çıkar mısın?
Ya biliyorum böyle söylenmez. Çocuk gibi oldu ama...
Kabul ediyorum.
Yani biz sevgili miyiz?